Aşık Haydar askerlik hizmetini başarıyla tamamlamış, artık köyüne, yuvasına, sılasına dönmüştür. Her yakışıklı Türk genci gibi o da evlenmek, barklanmak, çoluk çocuğa kavuşmak ister. İster istemesin ama ne annesinde ne babasında bu konuda bir istek görmez. Annesinden babasından bu konuda kendisine bir hayır olmadığını sezer. Alır eline bağlamasını, hayalinde bütün Alaca'nın köylerini tek tek gezer. Bütün köylerdeki kızlara tek tek bakar ve kendisine en uygun olan köyü sonunda bulur. Bakalım aşığımız, ozanımız kendisine en uygun hanımı hangi köyde bulmuştur? Sözlerini dinleyelim. Oğlan der ki babam beni eversin, ana bana bir sürmeli kız alın. Oğlan sen de hangi güzel seversin, ana bana bir sürmeli kız alın. Oğlan çıkmış şu kazayı dolanır, kızıllı kızları yeni bulanır. Çöplünün kızları giyer donanır, ana bana bir sürmeli kız alın. Avutmuş kızları sarı gözlüdür, Bozdoğan kızları gayet nazlıdır. Çöpraşı kızları kaba sözlüdür. Kürkçünün kızları hup avazlıdır. Fındıklı kızları temelli hoyuk, Kızıl Hamza kızları kınalı geyik. Sarı Sülmen kızları şalvarı büyük. Ana bana bir sürmeli kız alın. Sultanköy kızları elli güllüdür. Gökören kızları ince bellidir. Kapaklı kızları tuti dillidir. Ana bana bir sürmeli kız alın. Soğucak kızları gezerler yazın. Keşlik kızlarının saçları uzun. Kılavuzun kızlarına bakmayın güzün. Ana bana bir sürmeli kız alın. Akpınar kızları bir iyice maya. Dutluca'nın kızları benziyor aya. Deri yazıcı kızları giyer asaya. Ana bana bir sürmeli kız alın. Geven kızlarının çoktur payası, aşiret kızlarının yanıktır sesi. Camili kızları Türkmen mayası. Ana bana bir sürmeli kız alın. Kargının kızları güzel yanaklı, almaz kızları pala dudaklı. İbrahimköy kızları kara çanaklı. Ana bana bir sürmeli kız alın. Alacının kızları kara rastıklı, eski yapar kızları cebi bastıklı. Gıcırlı kızlarının böğrü yastıklı. Ana bana bir sürmeli kız alın. Çomarın kızları çopurdur höşür, külahın kızları kaynar karışır. Perçemin kızları kubat konuşur. Ana beni hangi köyden eversin? Evcinin kızları çıkarlar bazı, kuyumcu kızları dinlerler sazı. Kaya büvet kızları çekerler nazı. Anam beni hangi köyden eversin?
Haydar köyü kızları çalarlar kaymak, Değirmendere kızları hep oymak oymak. Söğütözü kızları temelli oynak. Ana beni hangi köyden eversin? Faklar kızları giyerler nalin, Kuyluşlu kızları hiç olmaz gelin. Örgaya kızları göstermez elin. Anam beni başka köyden eversin. Manişar kızları kınalı ferik, Yenice kızları ayağı çarık. Höçüğün kızları temelli arık. Anam beni bir kınalı kız alın. Koçhisar kızları uğut ezerler, Akören kızları kostak gezerler. Bolatçık kızları ferman yazarlar. Ana bana bir kınalı kız alın. Kürkçü ile donaların arası, hiç solmaz mı kız elinin kınası? Sağlam olsun ailenin binası. Anam beni bu köylerden eversin. Yeniköy kızlarının dili tatlıdır. Yalnız bazıları gavi natlıdır. Cerit'in kızları asık suratlıdır. Anam beni başka köyden eversin. Ağgedik derler ki Çerkez köyüdür. Kızları ak topuk huyu iyidir. Belpınar kavurma yer kalça büyütür. Anam beni hangi köyden eversin? Altıntaş diyorlar çamlı meşeli. Kızları şen olur hem de neşeli. İsmailli kızları boncuk döşeli. Anam beni hangi köyden eversin? Arap Seyfi kızları çapan soyundan, evlenenler memnun kalır huyundan. Alaca'nın Karatepe köyünden anam bana bir sürmeli kız alsın. Hırhan'ın kızları baharlı yazlı, Kalecik kızları ördekli gazlı. Orduoğlu kızları yüce uçar nazlı, ana beni başka köyden eversin. Çelebi bağında kızlar yosma olur, İmbatlılar Hacca, Zehra, Esma olur. Kırkların kızları bize has mı olur? Anam beni hangi köyden eversin? Karakaya kızlarını görmeli, Keşlikli'ye 10.000 lira vermeli. Karadononluların gözü sürmeli. Anam beni bu köylerden eversin. Küre'nin kızları anadan mesli, hem dalyan boyludur hem güzel sesli. Harhar'ın kızları başı fesli. Anam beni bu köylerden eversin. Kabili'ye varsan kız bulamazsın. Verseler de asla sen alamazsın. Bir kereden başka yüz göremezsin. Anam beni başka köyden eversin. Alacadır ilçemizin son adı. Kızlar keklik kırık sanki kanadı. Yaman olur muhacirin inadı. Ben olamam bu şehrin damadı. Oğlan geldi çarşı içinde bayıldı. Alaca'nın güzelleri sayıldı. Baş evleri Musa bilir değildi. Babam beni Alaca'dan eversin.
Hışır kız karaca karşı karşıya, kızları alışır pazar çarşıya. Başlığı indirin bir kap turşuya. Babam beni bedavadan eversin. Ün alan kızları ederler zarar. Bu geçim yoludur, herkes de arar. İsacı köyünde kılalım karar. Anam beni hangi köyden eversin? AŞIK HAYDAR der ki bu bir soymuş. İsacı kızları usul boyumuş. Gönül kimi severse, gönül kimi severse güzel oyumuş. Anam beni bir sürmeli kız alın, ana bana bir sürmeli kız alın.